Aa, az yakmışız. Gerçekten az yakmışız. Niye az yaktık biz? Ama Cruze ayıp ediyorsun. Biz sanki bir sürü depona benzin koyduk. Bari bugün az yakmışsın, tasarrufunu bize ver değil mi? Tasarrufunu bize versin değil mi?
Evet.
Ali abi ayıpsın, sağ torpido gözüne bıraktım.
Aa, aa, para. <laughs> Para, para. Araba bize tasarruflarımızı verdi. Kaç para var burada? Bakalım. Oo, yüz elli lira var. <laughs>
Bagajda da yolluk aldım, seversin.
Bagajda da bir şeyler varmış kızım. Bakalım ne varmış. Aa, aa. <laughs> Aa, bunlar ne? Kola almış bize. İki de bira. Sana da bir tane süs almış. <laughs>
Allah senden razı olsun, sen beni sevdin, L P G takmadın, ekonomiye inandın, tasarruf yaptın, aldım üç beş bir şeyler.